Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, umarım keyifler yerindedir. Öncelikle Cemre videosunu sildim çünkü şerefsizin biri Cemre'yi şikayet etmiş. Videoda söyledikleri yüzünden güya Cemre çocuk düşmanıymış falan gibi bir argümanla Potsdam Ausländerbehörde, yani Potsdam Yabancılar Dairesi'ne gidip ya da maille ya da mektupla başvurup bu kişi çocuk bakma ehliyetine sahip değildir, çocuklara bakamaz gibi bir şey öne sürüp Cemre'nin oturumunu iptal etmelerini istemiş. Potsdam Ausländerbehörde'de, yani yabancılar polisi de Cemre'ye işveren kurumu aramış. Bu videoyu incelemelerini söylemiş. İş yeri de Cemre'yi arayarak bu videoyu öncelikle kaldırmasını, daha sonra da bu konuyla ilgili görüşeceklerini söylemiş. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. Cemre bana haber verecek. Bir erkek ve bir Türk bunu yapan. Bu videoları izleyen bir şerefsiz. Benim videolarımı izleme diyorum ya millete. Bunlara diyorum işte ben. Bunlarla ben ne aynı yerde olmak istiyorum ne bunlara video çekiyorum yani. Bunlara haber veriyorum, anladın mı? Kanı beş para etmeyen herife ben buradan konuşmak zorunda kalıyorum. Benim söylediklerimi yani o kadar ağrıma gidiyor ki bu. Be herif, Kahramanmaraş'ın bir yamaç köyünde, bir dağ evinde 16 kardeşli bir ailenin çocuğu olarak doğmuş. Ömrü yatılı okullarda geçmiş. Zor bela bir kitap okuyup bir hayalle yurt dışına gelmiş. Burada didinmiş, çalışmış, el alemin çocuğuna bakmış, bir yere gelmiş. Tam rahat edecek, tam nefes alacak derken hikayesini insanlara ilham olarak anlattığı bir kanaldan söylediği bir sözü ya da bir şakayı ya da her hiçbir şey çıkacağı yok oradan ama yine de canını sıkmaya yetti yaptığı. O yüzden söylüyorum. Bir cümleyi seçip gidip onu şikayet ediyorsun. Senin ben kalıbına sıçayım be. Erkeğim diye de geziyorsun değil mi sen şimdi meydanda? Yüzünüze bakarak söylemiş oldum ama bu herife başka bir dille ben konuşmak istemedim yani. O videoda biz hiçbir şey söylemedik. Ben o videoyu silmedim. Gizledim. Zaten Almanca'ya çevirmişler, görmüşlerdir. Ama oradaki edebi sanatları, ironiyi, eleştirileri hepsini ben kayıt altına aldım. Cemre'nin başına hiçbir şey gelmeyecek, ben biliyorum. Ama böyle heriflerin varlığı bile benim canımı sıkmaya yetiyor. Hiç mi yokluk görmedin be kardeşim? Hiç mi dert çekmedin? Hiç mi acı çekmedin? Aşk acısı da mı çekmedin? Hiç mi ihanete uğramadın? Kötülük nedir? Hiç mi görmedin? Hiç mi uğramadın da bu kadar kötü olabiliyorsun? Ya Neşet Baba'nın sözü vardır. Gönlümdeki son yağ da gurbette eridi der. Bir gram dahi yağ erimedi mi senin gönlünde? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Umarım çocukların ırkçı Alman öğretmenlerin eline düşer de görürsün. Onlarla uğraşmak zorunda kalırsın da dünya kaç bucak görürsün. Başka sana ben hiçbir şey söylemiyorum. Neyse efendim, umarım tekrar videoyu yükleyebiliriz her şey bittikten sonra. Şu anda kızcağızı tabii zor durumda bırakmamak için ben videoyu gizli olarak işaretledim. Yani video duruyor ama siz göremiyorsunuz. Herhangi biri göremiyor. Onun dışında burası böyle. Yani kötü insan her yerde. Bizim dilimizi konuşan bütün milletlerin içinde belli bir kota var, kötü kotası. Bunlardan kaçamıyorsun hocam. Yapacak bir şey yok. Memleket zaten hayvanat bahçesine dönmüş durumda. Onlardan bir kısım buraya geliyor. Biz onlarla yaşamak zorunda kalıyoruz. Burada doğmuş büyümüş ya da evvelden buraya gelmiş bir güruh var. Yani içinde bir güruh var. Onlar zaten içler acısı ve biz bu insanlarla yaşamak zorundayız. Bu dili konuştuğumuz için. Bu dilden başka bir dili ana dilimiz gibi konuşamadığımız için bu insanlarla bir arada olmaya mecburuz.
Tabii memlekette yaşayan insanlar ne yapsın? Yani memlekette atıyorum 10 milyon pasaport varmış, 5 milyonu hacca gitmek için. Yani insanlar oraya mahkumlar biliyorum. Onların durumu çok daha zor. Hani ben söylüyorum ya çok berbat insanlarla iç içeyiz diye. Bazı insanlar beni anlamıyor, çok pesimist buluyorlar. Gördün mü bak başım daha neler neler. Ben diyorum ya kimseyi evime sokmam, güvenmiyorum kimseye diye. Hocam güven olmaz. Leş gibi insanlarla bu dünyada yaşıyoruz. Gerçekten Yaşar Kemal çok doğru söylemiş. O güzel insanlar o güzel atlara binip gittiler. Demirin tuncuna, insanın piçine kaldık. Piç kurusu bunlar ya. Anladın mı ne demek istediğimi yani sen? Aylardır anlatıyorum bu işte. Daha neleriyle uğraşıyorum ben. Kendini bilmez, ailesinden bir kültür almamış, bir kent kültürü almamış, bir gelenek görenek adap almamış, yokluk görmemiş, çile çekmemiş, iğrenç insanlarla iç içeyiz. Bunlardan ne koca olur, bunlardan ne kadın olur, bunlardan ne adam olur, bunlardan ne iş arkadaşı olur. Hani diyorlar ya bütün kadınların kadınlar. Ya dünyanın en kötü insanları da kadın hocam. Sor bakalım kadınlara. Kadınlara en büyük kötülüğü kim yapmış? O kadınlara sor. Bizatihi kadınlara sor. Kadınların en büyük düşmanı kadınlar. İnsanları kadın, erkek, Kürt, Türk, Alevi, Sünni, Alman falan filan diye ayırmayalı ben çok oldu. İyi insan, kötü insan. Böyle bir kötülük. Ya bundan daha büyük bir kötülük yok. Bir insanın ekmeğiyle oynamaktan daha büyük bir kötülük yok. Bir insanın hayatına kast etmekten daha büyük bir kötülük yok. Bunu yapıyorlar. Seni kör bir kuyuya atıp kapağını kapatıp arkasını dönüp gidiyorlar. Umrunda değil. Almanca'da bir deyim var. Cesetlerin üzerine basa basa yürüyorlar yolların. Umurlarında değil kimin ne halde olduğu, kimin ne hale düştüğü. Ama kazanacağız. Kötülük kaybedecek. Bakın göreceksiniz. Çünkü biz mutluluk nedir biliyoruz. Bu herifler, bu kadınlar mutlu olamaz. Bunların akıbetini ben söyleyeyim. Yalnız başlarına, çaresiz, tek başlarına, köhne, izbe bir odada ölüm. Göreceksiniz. Ben defaatle gördüm bunları, tecrübe ettim. Ne zaman bu duruma düşmüş bir insan gördüysem geçmişini sorguladım ve böyle bir tip çıktı. Vicdansız, ahlaksız ve aptal insanlar bunlar. Mutluluk bilmez, keyif bilmez, yemek bilmez, içmek bilmez. Ot bunlar. Bunlar ot. Bak memlekete. Bir kişiye 25 kişi saldırdı sokağın ortasında. Adamı yere yatırıp 25 kişi dövdüler. İt sürüsü bunlar. İt sürüsü. Bunları tek başına gördüğünde abi abi diye peşinden gezer bunlar. 5 liraya satın alırsın bunları. Terörist bunlar. Bakın Birleşmiş Milletler'in terör tanımına bakın. Terör korku demek. Korkutmak demek. 25 kişi bir insana saldırıyorsa bu terör eylemidir. O insanın geri kalan hayatının üzerinde bir korku bırakmaktır. Bir tehdit bırakmaktır. Suçların en büyüğüdür. Batı hukukunda bir insanın yaşamının geri kalanında bir tehdit unsuru, bir korku unsuru olarak yer alıyorsan, kalıyorsan sen bir teröristsin. Terörü başka yerde arama. Diyorlar ya bunlar terörist. İşte terörist bunlar. Savunmasız bir insanı yere yatırıp 25 kişi tekmeleyecek kadar delikanlı işte bunlar.
Yere yatırılıp vurulan Levent Gültekin'le ben 2 hafta önce Clubhouse'da tartıştım. Dedi ki kutuplaşmanın bir elementi olarak halkı söyleyemeyiz. Siyasiler bunu yapıyor. Ne oldu? Levent abim ne oldu? Bütün kötülüğün kaynağı bu kötü insanlar. Bu kötücül insanların oyuyla şimdikiler bu saltanatı sürüyorlar. Sakın bunu unutma. Bak geldiler 25 kişi vurdular sana. Senin annen, baban, kardeşlerin, sevgilin, seni sevenler o videoyu izlediğinde ne düşündü acaba? Diyorsun ki taksiden indim, kanala doğru yürüyordum, beni yere yatırıp. Kimsen yok, koruman yok, belki araban bile yok olabilir. 300 korumayla gezen, zırhlı arabayla gezen muhalefet liderleri de sağduyu çağrısı falan yapıyor. Ya karşı taraf itini köpeğini salmış sokağa. Sen daha ne sağduyudan bahsediyorsun? Hayvanat bahçesine dönmüş orası. Her yer çakal, her yer kurt, her yer sırtlan. Tek başına bir aslanın yapabilecek bir şeyi kalmamış artık orada. Biri kuyruğundan, biri ayağından, biri bacağından, biri ensesinden, her yerinden sarmışlar ve yemeye çalışıyorlar. Ben o ülkenin ana muhalefet lideri olsam çıkar şunu söylerim. Var ya Ezhel'in bir şarkısı ama ne yapacaksın dönse devran. Devran döndüğünde sizleri, bu kişileri, bunu yapanları terörle yargılayacağım. Çünkü siz suçların en büyüğünü işlediniz. Bakın Almanya'da silah çekersen vur abi. Çünkü silah çekmenle vurman aynı şey. Bir insana silah doğrultuyorsan onun hayatının geri kalan kısmına bir tehdit unsuru oluşturuyorsun. Bir korku unsuru oluşturuyorsun. Bugün 25 kişinin saldırısına uğrayan bir gazeteci bunun ne demek olduğunu ancak evine gittiğinde anlar. Sıcağı sıcağına hiçbir şeyden anlamaz. Korumayla gezen insan bunu anlamaz. Bunu yaşamayan bunu anlamaz. Evine gider, banyoya girer, duş alırken banyonun kapısını kapatamaz. Acaba dış kapıya vurup içeri girip bana bir zarar verecekler mi diye paranoyak olur. İnsan canı böyledir. Hayat böyledir. Bunu isterseniz psikologlara sorun. Bunu yapanlar elini kolunu sallaya sallaya şu anda ülkede geziyor. Daha önce de yaptılar, bir şey olmadı. İyi Partili siyasetçiye yaptılar, bir şey olmadı. Barış Atay'a yaptılar, bir şey olmadı. Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptılar, bir şey olmadı. Bir mafya babası ana muhalefet liderini tehdit etti. Seni bir şey unuttum, o lafları hatırlamak istemiyorum. Hiçbir şey olmadı. Ondan önce bir mafya babası birilerini bayrak direğine çekmekle suçladı. Hiçbir şey olmadı. Hani herkese terörist diyorlar ya. Hocam teröristi dağlarda falan aramayın. Terörist şehre inmiş. Ve farklı düşünen, aykırı düşünen, doğru yanlış fark etmez. Onlar gibi düşünmeyen herkesi dövmeye, vurmaya, kırmaya hazırlar. Bir terör oluşumuna döndüler. Bu gerçeği dile getirmeyen bir siyasetçi korkak bir siyasetçi, bu gerçeği dile getirmeyen bir gazeteci korkak bir gazeteci, bu gerçeği dile getirmeyen bir toplum bilimci korkak bir toplum bilimcidir. Bu işleri yapmak için gereken ilk şey zekadan da önce cesarettir. Eğer cesaretiniz yoksa gidin evinizde yatın, bu işi cesur insanlara bırakın. Sizden bıktık. Yöneteninden de yönetene muhalifim diye halkın gazını alan tamponlardan da bıktık. Dünyanın hiçbir yerinde bize gülme şansı bırakmadınız. Korkaklığınızla, aptallığınızla ve ahlaksızlığınızla tabii. Bu kadar lafın üstüne insan hoşça kal da diyemiyor. Ne diyeyim bilmiyorum. Ama hoşça kalın.